Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google arama çubuğu, yani bunun gibi gözüküyor. Yani şunlar gözüküyor. Ama Google arama çubuğu ve buradaki simgeler gözükmüyor. Bunu yani gözükmüyorsa ne yapalım? Göz Ama geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi geçelim arkadaşlar. Burada üç nokta var, bak görüyorsunuz. üç nokta. Tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar. Ayarlara tıkladınız. Sonra burada siz ve Google'a giriyorsunuz. Siz ve Google. Buradayız şu an. Arkadaşlar buradayız. Tamam. Siz ve Google'dan yok, arama motoruna giriyorsunuz. Arama motoruna bakın. Siz ve Google'a girmeyeceksiniz. Arama motoruna gireceksiniz. Sonra buradan Google. Güvenli arama gözüküyor ama buraya Google yaptık. Yeni sekme açtık. Bakın gözüktü. Böyle arkadaşlar. İşte gözükmesi de arkadaşlar bu. Yani Yahoo yapalım mesela. Gelelim. Böyle arama motoru. Yandex, Yahoo Türkiye, Bing falan her şey var. Yahoo yapınca siliniyor. Buradan çıkıyoruz. Yeni sekmemiz. Bakın Yahoo yaptığımız için arkadaşlar silindi. Bunu şimdi siz Google yapın. Yahoo yapınca siliniyor çünkü. Google yapın. Google yapınca gözüküyor. Bu ve bu da böyle bir videoydu. Gözükmüyorsa arkadaşlar bu videoyu izleyip böyle yapabilirsiniz. Beni izlemeyip YouTube'da da yapan kişiler var mı bilmiyorum. Ben ben buldum bunu. Yani ben ben gördüm. Benim aklıma geldi. Yapan kişiler varsa da daha bilgili. Onları da izleyebilirsiniz. Beni de izleyebilirsiniz. Herkese seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.